Merhaba gençler, diğer bir videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugünün ikinci videosu tabii ki Minecraft olacak. Neyse, lafı fazla uzatmadan başlayalım. Lafı uzatsak zaten ne konuşacağız değil mi? Aynen, o yüzden başlayalım. Joining World. Hypixel serverında oynuyoruz arkadaşlar. Benimle birlikte oynamak isteyen arkadaşlara açıklama kısmında ismimi bırakırım. Zaten şu sol altta gö- gördüğünüz gibi T'ye basınca yazı kısmında X X X üç X olmak üzere ismim gözüküyor zaten. Neyse. Devam edelim. Biz oynayacağımız oyunu seçelim. Bakalım ne oynasak bugün. Bugün bir zombies oynayalım arkadaşlar. Uzun soluklu bir oyun. Hypixel'de bayağı popülerdir. Şurada sıralamaları görebilirsiniz. Fastest win. Yani adamlar bu e, kazanmaları yapabilmek için affedersiniz kıçlarını yırtıyorlar. yirmi üç adam dakikada kazanmış yani. Bu bilmem kaç etap var işte. elli etap var Zombies oyununda. elli etapı yirmi üç dakikada tamamlamış ama dört kişi, dört kişilik gruplar var. Evet, başlayalım. Round bir. Hadi bebeğim. Gönderin zombileri gelsin bakalım. Ahan zombi. Selam kardeş. Sen buradan geçebileceğini mi zannediyorsun canım benim? Ha, bok geçersin bak. Geçtin. Hoppala bak, geri zekalı öldü. Round iki. Hadi bakalım gençler. Bu daha ısınma. Bu başlangıç. Bu daha hiçbir şey. Daha ilerleyen zamanlarda yapacaklarımı göreceksiniz ya. Bakın şimdi. Aha, bir manyak daha geliyor. Gel gel. Bunu ben e, ammo harcamak istemiyorum. Mermi harcamak istemiyorum. Aha, insta kill geldi. Sınırsız öldürme zaten. Bu ne demek? Tek vuruşta yaratıkları öldürebiliyorsunuz. O yüzden mermi harcamıyorum. Direkt round üçe geçtik. Eğer bizim takım arkadaşları geri zekalı ya da mal aptal değilse e, elli turu tamamlarız. Allah'ın izni peygamberin kavliyle. Eee Bunlar ne yapıyor? Tamam. Yerlerinde. Evet, aferin bebeklerime. Max ammo. Güzel. Ammomuzu doldurdu arkadaşlar. Yani mermilerimizi. Evet, Toyjam adlı arkadaş mermilerimizi doldurdu. Bir tane mermi bonusu çıkıyor. Onu topluyorsun. Token gibi böyle yerde spamlanıyor. Onu toplayınca mermiler doluyor tekrar. Herkesin mermisi. Kaç kişi oynuyorsanız. Zaten dört kişiden fazla oynayamazsınız. E dört kişi de bu oyun için hayli hayli yeter zaten. Hoppala zombi arkadaş, tamam. Artık bir yere aç, açsak diyorum ya. Dur bakalım, şu ofisi mi açsak? Ofisten başlayalım. Genel olarak ofisten başlamak hiç iyi olmuyor arkadaşlar. O yüzden bana sorarsanız otelden başlayın. Biraz pahalı ama başlangıcı oradan yapmak iyi oluyor.
Oyunun zorlaştığı bölümlerde ise kamp kuracağız. Camp yapacağız arkadaşlar. Yani bu ne demek oluyor? Bir yerde camp yapacağız. Aha, arka planda da ses geliyor. Discord sesleri. Umarım siz duymuyorsanızdır. Duyuyorsanız da artık yapacak bir şey yok. İdare edeceğiniz gençler. Kız arkadaşım arıyor. Yani biliyorsunuz. Önemli. Ama ben ona gerekli açıklama yaparım. Siz değerli izleyiciler yeter ki videodan keyif alın. Evet. Şimdi hiçbir yere açan kimse yok. Herkes kendi iyi niyetini düşünüyor pezemekler. O yüzden ben şu oteli açıyorum. Açtım. Kimse takım oyununu düşünmüyor. Herkes bireysel oynuyor anasını satayım. Peki. Rifle. Şu rifle'ı alayım ben şuradan. Pistol yerine değil de. Ha. You don't have enough gold. Yeteri kadar altının yok. Doğru. Ben de geri zekalı gibi üç dört kere tıklıyorum. Sandım ki bug oldu. Aha. Bir T N T kafalı zombi. Kafası T N T. Ne haber lan? Hop. Eli baltalı arkadaşı da şuradan hemen alalım sahneden. O ikinci eli baltalı arkadaş. Ne haber? Oh, üç oldunuz. Ne oldu lan? Grup gibi geliyorlar. Ordu gibi geliyorlar lan. Of, round altı. Hadi bakalım. Ver coşkuyu Hypixel. Tamam. Bu neydi? beş yüz. Şurayı da pencereleri de tamir edelim. Bu arkadaşlar bu arada pencereleri de tamir ederseniz onlar onlar para alıyorsunuz. Sol altta gördüğünüz üzere. Zaten diyor repairing windows diyor. Shift tuşuna basın falan diyor işte falan da filan da. Aha, max ammo demiştim arkadaşlar. Token olarak çıkıyor demiştim bakın. Şu an mermilerimiz fullendi. Altta görüyorsunuz iki yüz doksan sekiz falan. O azalıyor, doluyor öyle token geldikçe. Ama sadece tokenle değil de bu en üst katta bir tane çatı katı var. Rooftop denen bölge var. Orada aynı zamanda takım upgrade'leri oluyor. Takım güçlendirmeleri. Oradan sınırsız mermiler alabilirsiniz. Takım arkadaşlarının da e, katkısı oluyor takım arkadaşlarınızla. Sadece kendinize mermi almıyorsunuz. Ama e, kesinlikle ve kesinlikle per, e, pencereleri tamir edin. Eğer bunları tamir etmezseniz e, zombiler böyle ordu gibi sizin üzerinize geliyor böyle. Ya Allah ya Fettah oluyor ondan sonra gençler. Hop, şurada rifle'ı alalım. Hı hı. Nerede kaldık? Ne nerede kaldık anasını satayım? Bir tane zombi kalmış ha. O da öldü. Tamam, round yedi. Hadi bakalım. Yes baby yes. Oha, burada leather helmet ve chest plate var. Alıyorum hemen onu. elli coins'e. Aha. Domuz adam geldi. Ne haber lan domuz? Evet. Bu arada arkadaşlar domuz eti haramdır. Kesinlikle tüketin.
Evet, şu pencereyi de tamir edelim. Sonra arkadan bizi gundiklemesinler. Aha, bir gundikçi. Domuz. Evet. Domuzu da yok ettik. Ee, evet. İki zombi kalmış ya. Niye haber vermiyorsunuz? Şöyle bir hazırlansaydık, bir silkelenseydik şöyle. Neyse, bizim takım arkadaşlar iyi iyi ya. Güzel çıktık bu sefer. Bu arada arkadaşlar bu birinci maçım değil. Ben bu oyunu e, üç dört kere bugün oynadım. üç dördünde sürekli salak salak takımlar denk geldi. Mallar pencereyi ta şey yapmıyor, tamir etmiyor. Yerdeki token bonusları almıyorlar. Bilmem ne bilmem ne. Direkt beşinci roundda sekiz, dokuz, onda falan en fazla ona kadar dayanıyorduk. onuncuda ölüyorduk. Ama şimdiki takım herhalde bir bayağı yaman çıktı, güzel çıktı, iyi çıktı. Hadi hayırlısı. yirmi beşe kadar gideriz belki. yirmi beşte kafi be. Çünkü oyun bayağı uzun. İleride zombiler güçleniyor. Silahlarınızı upgrade etmeniz gerekiyor da falan da filan da. Apartman katını açacağız tabii ki. yedi yüz elli para istiyor. Aha. Lan her şeyde biz açıyoruz anasını satayım. Bir bok yaptığınız yok lan. Evet, açtık. Riot opened the apartmente. Apartmente'yi açtık. Hadi hayırlısı. Bakalım nereye kadar gideceğiz, ben de merak ediyorum. Bu arada arkadaşlar hakikaten oynamak istiyorsanız benimle birlikte, ee, ben genelde Roblox çok oynayan biri değilim. Sadece e, çoğu insan Roblox videosu görmek istiyor YouTube'da. O yüzden Roblox videolarına birazcık ağırlık veriyorum. Ama Minecraft tabii ki daha çok görmek istiyorsanız ne ala. Ben de Minecraft çekmekten daha çok zevk alırım. Çünkü Minecraft daha eğlenceli Roblox'tan bana göre. Kişisel tercih. Şimdi bu geri zekalı arkadaşımız öldü ya arkadaşlar. Bunu shift'e basılı tutarak canlandırıyorsunuz. Malı tekrardan hayata döndürüyorsunuz. Ben evet pantolon alacağım şimdi. Bir tane demir pantolon, demir ayakkabı. Zaten üstüm e, deri set. Aha. Bir kurt oraya gidiyor ama onu hallederler. Çok bir sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Halledemediler. Allah belanızı versin o zaman. Peki. Evet, şu zombiyi de bir alalım bakalım oradan. Evet, işte bu. Güzel gidiyoruz ya. Bir tane mal öldü şimdiye kadar. Nob öldü yani. Başka bir deyişle.
Bu arada arkadaşlar Nob'un hemen bir olayını anlatayım. Nob bu arada arkadaşlar küfürlü bir kelime değil. Nob'un Türkçe karşılığı, Türk iş karşılığı arkadaşlar çaylak demek. Eğer ki biri size oyunda çok nob nob diyorsa bu hani şey olarak algılamayın bunu, kendinize küfür olarak algılamayın. Bu genelde hani size çaylak diyorlar. Gene kafası T N T geldi. Bu zombilere bayılıyorum ya. Çınar, e, sen de şey babana söyle de şimdi videodayım, tamam mı? E, sessiz olsunlar, tamam. Evet, round on bir. Ben de her round'a haber veriyorum. Felaket habercisi gibi. Sanki ölecekmişim gibi haber veriyorum. Arkadaşlar şu an ters giden bir şeyler olabilir. Bir dakika. Bombi, Bombi'yi öldürdük mü biz? Heh. Evet. Toycan Bombi'yi öldürmüş. Sanırım onuncu roundda arkadaşlar bir tane böyle mini boss gibi bir şey çıkıyor böyle. Canı yüksek bir zombi çıkıyor. Kafası T N T onun da böyle. Böyle her vuruş vurduğunda böyle eksplosif oluyor. Patlayıcılar çıkıyor falan, bir şeyler oluyor. Bomba gibi. Onu öldürmüşler. Ondan sonra on, round on bir geldi. Yani sanırım her round, her on roundda bir şey çıkıyor. Mini boss. Aha. Ate-, alev şeyleri geldi. Büyücü zombiler geldi. Büyücü zombi diyorum bunlara çünkü ellerinde alev şeyi tutuyorlar. Çubuğu. Blaze çubuğu tutuyorlar. Enchantlı. Bayağı damage veriyorlar. O yüzden ben size diyorum işte iron setlerinizi alın falan diye. Şu pencereleri tamir edelim. Hem zombiler azken. Şöyle bir işe yarayalım. Ne demişler? Allah boş duranı sevmez. O yüzden biz de boş durmuyoruz. Pencere tamir ediyoruz. İşimiz gücümüz yok da. <clears throat> Evet. Sanırım az önce bir ofis açılma yazısı gördüm. Evet, bir ofise kayalım bakalım buradan. Oo, biri bakın zombi soaker buldu. Arkadaşlar bu silah güzel. Ya pardon. Ee, bu olmayabilir. Bir de zombi şey vardı. Zapper vardı. Zombi Zapper diye bir silah var. Lucky Chest'lerin içinden çıkıyor. Oyunda görebilirsiniz. Böyle chest'ler var. Üzerlerinde Lucky Lucky bilmem şey yazıyor. Onları bin coin karşılığı, bin para karşılığı açıyorsunuz. Zombilerin üzerinden para çıkıyor zaten öldürünce. Veya işte ne bileyim pencereleri tamir edince geliyor demiştim ya para. İşte o para karşılıkları Lucky Chest'lerden aşağıda dediği gibi değerli nadir silahlar bulabilirsiniz. Bazen bok çıkıyor, bazen güzel Allah'ın lütfu çıkıyor. O yüzden paranızı bana kalırsa çarçur etmeyin. Paranızı biriktirin, normal var olan silahlarınızı enchant basın. Yeni yerler açmaya baş, bak, e, yeni yerler açmaya bakın. Çünkü oyun hakikaten ilerleyen, e, süreçlerde bayağı boka sarmaya başlıyor. Benden söylemesi. <clears throat> Bu pencereyi de tamir edelim.
Biliyorlar değil mi? Tamam. <clears throat> Bakalım diğer bir zombi adayımız oradaymış. Ha, bir zombi de arkadan bizi yumruklamaya geliyor. Güzel, flamethrower buldu. Bak şu arkadaş arkadaş aşağıda yazıyor flamethrower. Bu alev silahı. Bu normalde bazı zombilerde işe yaramıyor. Elinde blaze çubuğu tutan. Onlar ondan damage almıyor. Alsa bile çok azalıyor ve yanmıyorlar. O yüzden işinize yaramaz o silah. Dediğim gibi bu oyunda bayağı rahat etmek istiyorsanız, ileri seviyelere geçmek istiyorsanız kesinlikle zombi şeyiniz olacak, zapper'ınız. Mesela bir zombiye vuruyorsunuz. Burada on tane yirmi tane zombi size hücum ediyor. Onlara bir tanesine vurunca o yirmi tanesi birden ölüyor. Bu arada arkadaşlar ben takımıma e, güzel sözler söylemiştim. Çok özür diliyorum. Hepsi geri zekalı ve mal gibi oynuyorlar. Allah hepsinin belasını versin öncelikle. Tamam. Şimdi devam edebiliriz. Bakın yani bana arkadaşlar. Benim gibi oynayacaksınız yani. Gelmişiz round on dörde, adamlar hemen ölüyor yani. Böyle olur mu? Olmaz tabii. Biraz direnecekler, dayanacaklar. Koşmuyorlar, kaçmıyorlar. Hemen ölüyorlar oldukları yerde. Sonra hayata döndürülmeyi bekliyorlar. Aha, bir blaze çubuğu tutan zombi daha. Tamam, insta kill geldi. Dediğim gibi bu tek vuruşta öldürebiliyorsunuz. Bunun yerine mermilerinizi harcamayın. Direkt kılıcınızı kullanın. Insta kill gitti. Şimdi mermi zamanı. Mermiler bu arada neden çok önemli? Mermilere çok üstünde duruyorum. Mermiler çünkü oyunda para karşılığı alınıyor. Kılıcınız ise hiç bitmiyor, kırılmıyor. O yüzden mermileri zırhlı zombilerde kullanmanızda fayda var. Bu pencereyi de tamir edelim. Bir gözü de bende ha. Bakın ne yapacağımı bakıyor. Ulan sen önce güzel oyna da sonra beni süz. Evet, bu shotgun silahı ofisten alınıyor. Gördüğünüz gibi shotgunlar pompalı tüfek gibi bir şey. Yani bir sıktığınızda beş on tane e, e, mermi çıkıyor içinden. Öyle diyeyim size. Evet, dediğim gibi round, e, roundlar gitgide zorlaşıyor. Mesela şimdi diğer bir roundlarda neydi? Birinci round, ikinci roundda zombi sayısı azdı. Bakın hem şimdi zombi sayısı çoğaldı hem de zombilerin hem gücü arttı hem de bakın blaze'ler blaze'ler saldırmaya başladı artık. Blaze'lere bakın şimdi ne yapacağım ben. Hoppala. Aha. Oha lan, blaze'ler normalde tek şeyle shotgun mermisiyle ölüyordu ama şimdi iki kere vurmamla öldüler. Bu olmadı.
Tamam, şu Blaze arkadaşları şuradan temizleyelim. Alalım bunları sahneden. Alalım kardeşim seni sahneden. Hadi uç. Tamam, aferin. Yallah. İki geri zekalıyı daha şuradan T N T kafalı kaldı geriye. Hop bakalım. T N T kafa. Öleceğim mi kardeşim? Tamam. Bu Blaze çubukları tutan özürlüleri de alalım şuradan. Ya şu tiplere bak arkadaşlar yani. Hakikaten bir laf var ya, tuvalette ekmek yemiş, tuvalette Kur'an yırtmış da bilmem ne de cart da curt da. Yani bu herifler aynı, onlar çarpılmışlar yani. Şu tiplere bak Allah aşkına. Yani, yani yandan bakıyorum, sağdan soldan çaprazlama, dikine enine boyuna bakıyorum yani. Tipleri valla bir boka benzemiyor yani, affedersiniz de. Benim kıçım bile onlardan daha yakışıklı. <laughs> Yani bir zombi olur da bu kadar mı zombisiz olur ya? Tamam biliyorum espri berbat da ama olsun, gene de bunlar çok çirkin ya. Övgüyü değil hakareti, fazlasıyla hakaret. Fazlasıyla hani ihtiyaçları var. Şunlara, şu tiplere bak ya. Hele şu zor şeyler var ya. E, Minecraft'ın bir on altısının neyi artık. Hani bir güncellemesini şu zombi adamları değiştirdiler. Zombi adam diyorum. Domuz adamları. Bunların tipleri de iyice çirkinleşti. Kulakları kulakları falan çıktı. Değişik oldu. Ben Minecraft'ın eski versiyonlarını daha çok seviyorum. Daha sadeydi her şey. Daha güzeldi. Şimdiki hali biraz sanki bozuldu gibi. Zombi domuz adamlar hani eskiden güzeldi ama şimdi biraz tipleri bana kaymış gibi geliyor sanki. Evet, oyun iyice boka sarmaya başladı. Video da büyük bir ihtimal bayağı saracak. Saracak derken tabii ki bunu YouTube'a koymak saracak. Süresi saracak. Allah'ım sen yardım et. Round on yedi. Pencereyi tamir edelim. Aha, kızgın bir kurtumuz var. Ona bir su döktük. Söndü. Evelallah. Insta kill. Yine güzel on saniye. Max ammo'ya ihtiyaç vardı da sınırsız mermi ama şu an insta kill'e hiç ihtiyaç yok. Çünkü zaten insta kill on saniye sürüyor. on saniye içinde de zombi geldi ya sanki, öldürdük de. Çok işimize yaradı gerçekten. Keşke sonra kullansaydınız. Bu arada arkadaşlar tokenleri istediğiniz zaman kullanabiliyorsunuz. Hemen öyle almanız gerekmiyor bir şeyleri. Bir süreliğine oyunda duruyor onlar böyle. Yerde mesela bir tane token var. Onu şimdi almasanız mesela duruyor birkaç süreliğine. O yüzden hemen kullanmayın. Zorda kaldığınızda kullanın bazı tokenlerinizi. İlerleyen roundlarda işinize yarayacak. Zorluklardan kurtaracak sizi.
Aha, özürler toplamaya başlandı. Özürlü ordusu. Benim bunlara koyduğum isim bu arkadaş. Özürlü ordusu direkt. Aha, ben de öldüm. Evet yani. Dediğim gibi arkadaşlar, hem bir oyunu görün istedim hem de işte kaynaşalım, tanışalım. Ben normalde nasıl bir insanım, nasıl bir konuşma tarzım var. Normalde böyle bir insanım, doğal bir insanım. Hatta yani istediğim şeyleri yaparım, yerim, istersem osururum. Ben çok rahat bir insanım arkadaşlar. Hani ben şimdi YouTube'da bir sürü YouTuber var. Hani sizi güldürme, e, güldürme ama şunu size söyleyeyim mi? Sizi güldürmeye çalışan, öyle mutlu etmeye çalışan YouTuber'ların çoğu gerçek hayatta gözündük, göründükleri gibi değildir. Yani benim gibi gerçek hayatta sokakta insanların içinde geğirirler, ne sokakta insanların içinde osururlar, yani sıçarlar. Anlatabiliyor muyum? Hani oldukları gibi değiller. Sadece YouTube'da görünen taraflarıdır. Ama ben öyle değilim. Ben çok doğal bir insanım. Hayatı ne, ne demek istiyorum biliyor musun? Hayatta doğal olacaksınız. Hani konuşuyor YouTube'da kendilerini konuşmalarını böyle yarıda şey yapan insanlar var. Size ben YouTube'da konuşmalarını yarıda kesen insanlar oluyor. Böyle montaj yapıyorlar. O konuşmaları şey yapıyorlar. Kapatıyorlar işte, örtüyorlar. Hani e, böyle bozuk konuştuklarında, hatalı konuştuklarında orayı kesme yapıyorlar. Ben öyle kesme yapmam ki. Ben hiçbir videomda kesme yapmam. Gerekmedikçe, çok ciddi ve önemli bir durum olmadıkça videolarda kesme olmaz. Beni doğal halimde görürsünüz, doğal halimde tanırsınız. Benden bu kadar söylemesi arkadaşlar. Umarım videodan zevk almışsınızdır. İlerleyen videolar çok daha ateşli, güzel olacaktır. Kalın esenle.